Donmuş kalamar nasıl pişirilir? Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle donmuş kalamar nasıl pişirilir adım adım detaylı bir şekilde paylaşacağız. Kalamar deniz ürünleri sevenler için mükemmel bir seçenektir. Ancak donmuş kalamarı pişirirken dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalar vardır. Videomuzda kalamarınızı nasıl en lezzetli şekilde hazırlayabileceğinizi öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. 1. Bölüm: Donmuş kalamarın çözdürülmesi. Donmuş kalamarları pişirmeden önce doğru bir şekilde çözdürmek önemlidir. Kalamarların kalitesini ve dokusunu korumak için bu adımı atlamamalısınız. İşte donmuş kalamarları çözdürmenin doğru yöntemleri. 1. Buzdolabında çözdürme. Donmuş kalamarları en sağlıklı şekilde çözdürmek için buzdolabında çözdürmek en iyisidir. Kalamarları bir tabak veya kap içinde buzdolabına koyun ve yaklaşık 8-12 saat kadar bekletin. Bu yöntem kalamarın eşit şekilde ve güvenli bir şekilde çözdürülmesini sağlar. 2. Soğuk su yöntemi. Eğer kalamarları daha hızlı bir şekilde çözdürmek istiyorsanız soğuk su yöntemini kullanabilirsiniz. Kalamarı hava geçirmeyen bir poşete koyarak soğuk su altında 30-60 dakika bekletin. Suya ara sıra değiştirerek kalamarın tamamen çözdüğünden emin olun. <clears throat> İkinci bölüm: Donmuş kalamar nasıl pişirilir? 1. Hazırlık. Kalamarı çözdürdükten sonra iyice kurulayın. Fazla suyun kalamarın üzerine gelmesini engellemek için temiz bir mutfak beziyle nazikçe kurulayabilirsiniz. Kalamarın kuru olması pişirme sırasında kıtır bir doku elde etmenize yardımcı olur. 2. Tuz ve baharatlarla marine etme. Kalamarı pişirmeden önce lezzetini arttırmak için marine edebilirsiniz. Bir kapta zeytinyağı, tuz, karabiber ve isteğe bağlı olarak sarımsak tozu veya kırmızı biber gibi baharatlarla karıştırın. Kalamarı bu karışıma ekleyin ve 15-30 dakika kadar marine edin. 3. Kızartma. Kalamarı kızartmak için bir tavayı orta ateşte ısıtın ve içine bolca sıvı yağ ekleyin. Yağ iyice ısındıktan sonra kalamarları tavaya yerleştirin. Kalamarları her iki tarafı da altın rengini alana kadar yaklaşık 2-3 dakika kadar kızartın. Kızartma işlemi sırasında kalamarın üzerinin eşit şekilde pişmesini sağlamak için sık sık karıştırmayın. 4. Izgara. Kalamarı ızgarada pişirmek de harika bir seçenektir. Izgarayı orta yüksek sıcaklığa getirin ve kalamarları ızgaraya yerleştirin. Kalamarları her iki tarafı da 2-3 dakika kadar pişirin. Izgara kalamar hafif bir dumanlı aroma ve güzel bir doku kazanacaktır. 5. Fırında pişirme. Fırında pişirmek için kalamarları bir fırın tepsisine dizin ve üzerine zeytinyağı, tuz ve baharatlar ekleyin. Önceden ısıtılmış 200 derecede fırında yaklaşık 10-15 dakika kadar pişirin. Kalamarlar çıtır ve altın rengi olana kadar pişirmeye devam edin.
3. Bölüm: Donmuş kalamar ile tarifi. Kalamar tava. Kalamarları kızarttıktan sonra üzerine limon suyu sıkabilir ve yanına taze otlarla servis edebilirsiniz. Yanına yoğurtlu bir sos hazırlayarak kalamarları daldırarak yiyebilirsiniz. 2. Kalamar salatası. Izgara kalamarları dilimleyip taze sebzeler ve zeytinyağı ile hazırladığınız bir salatanın üzerine ekleyebilirsiniz. Taze limon suyu ve taze otlarla lezzetlendirdiğiniz salatanız mükemmel bir öğün olacaktır. 3. Kalamar çorbası. Haşlanmış kalamarları sebze çorbasına ekleyerek zengin bir lezzet yaratabilirsiniz. Kalamarları küçük parçalara kesip çorbanın içine ekleyin ve birkaç dakika pişirin. Donmuş kalamarı pişirmek oldukça basit ve lezzetli bir işlemdir. Videomuzda donmuş kalamarınızı nasıl en iyi şekilde hazırlayabileceğinizi adım adım anlattık. Umarım tariflerimizi beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca katıl butonunu kullanarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.